Tamam. Evet, şimdi indirgeme formüllerini işledik sizinle. Daha önceki derslerimizde arkadaşlar. Yani trigonometrik çemberin birim çember olarak düşünün. Birim çemberin ikinci, üçüncü, dördüncü bölgelerinde verilen herhangi bir açının birinci bölgedeki karşılığı, kardeşi neyse onu tespit etme ve bu şekilde de diğer açıların değerlerine ulaşma. Bunu görmüştük. Bununla alakalı ve geçmiş konularımızın tamamıyla alakalı şu testimizi birlikte tarayalım. Baştan sona mı geleyim, sondan başa doğru mu geleyim?
Baştan sona gelelim hocam.
Baştan sona. Peki, baştan sona başlıyoruz. Buyurun hemen birinci sorumuza. Bunu çözersiniz diye düşünüyorum.
Hocam ben kök 3 buldum da nasıl eksi kök 3 oldu onu anlamadım.
Tamam bakalım.
Aynen hocam, ben de öyle yaptım.
Tamam bakalım. Şimdi ABC üçgeninde BAC açısı 106 derece. 106 derece biraz daha şöyle büyük demektir. Şurası 106 küsür. 106 küsür. Diğeri 13 derece. 13 küsür. Bizden istediği ABC açısı. A açısını vermiş. C açısını vermiş. Bakın ortalara bakın. A açısını vermiş. C açısını vermiş. B açısının tanjant değerini istiyor. Bize şu açının tanjant değeri lazım. O halde bu ikisini bir topluyorum önce. Bu ikisini toplarsam ne ediyor? Önce
120 derece çıkıyor. 120.
saniyelerini topladım 0. Elde var 1. 41, 58, 59. Bir de elde vardı 60. Elde var 1. 119, 120. 120 derece çıktığına göre burası 60 derecedir. Tanjant ABC açısı 60 derece. Tanjant 60'ın değeri kök 3 şeklinde çıkar.
Cevap anahtarında eksi kök 3 diyor.
Sıkıntı? Eksi kök 3 diyemez. Hayır. ABC açısı dar açı. Dar açı birinci bölgede olduğu için artıdır.
O zaman dediğimiz doğru.
İkincisi sonucu nedir? Yine bakın hemen olabilir.
Cevap anahtarı sıkıntı.
Evet. 236. 236 ve kotanjant. Kotanjantı sevmiyorum. O zaman değiştirmek istiyorum. 270'i kullan. 270'i kullanırsam tanjant 34. Tanjant 34. 270'i kullandım. O yüzden kimliğini değiştirdim bakın. Fakat hangi bölgede bu? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede olduğu için artı. 146 tanjant öylece kalsın istiyorum. Tanjant olarak kalsın istiyorum. O zaman 180'i kullanıyorum. 180'i kullanırsam 34. Tanjant 34. Ama ikinci bölgede olduğu için eksi. Tanjant 225. 180'i kullanıyorum. Tanjant 45. Üçüncü bölgede olduğu için artı. Cevap tanjant 45. Mola yeri 1.
Üçüncü soru. Kotanjant kare 90 artı alfa. 90 artı demek kimliğini değiştir demek. O zaman tanjant alfa. Karesi var. Tan kare alfa. İkinci bölgede olduğu için 90 artı. İkinci bölgede olduğu için eksi. Şöyle. Eksi tan kare alfa. Artı 180 artı alfa. 180'de kimliği değiştirmiyorum. O halde kosinüs alfa üçüncü bölgede olduğu için eksi. Artı kos kare 3 pi bölü 2 270. 270'te kimlik değiştiriyorum. Sin kare alfa. Üçüncü bölgede olduğu için 270 eksi. Üçüncü bölgede olduğu için eksi. Şimdi eksiler aldık ama bakın şöyle normalde. Eksi kosinüsün karesi olunca artı. Eksi sinüsün karesi olunca artı. Eksi tanjantın karesi olunca artı. Şimdi şurada kos kare artı sin kare 1 getirecek. Şurası da tan kare. 1 artı tan kare. 1 artı tan kare alfa. Şıklarda bu yok. Normalde sonuç bu. Şıklarda bu yok. Hemen o zaman şu tan kareyi sin kare bölü kos kare diye dönüştürüyorum. Sin kare bölü kos kare diye dönüştürüyorum. Payda eşitlerseniz sin kare artı kos kare bölü kos kare. Sin kare artı kos kare 1 gelir. 1 bölü kos kare. O zaman bu var şıklarda. Bu da yoksa sek kare. 1 bölü kosinüs sekant demekti çünkü. Bakın şu da doğru cevap. Şu da doğru cevap. Şu da doğru cevap. Şıklarda bunun her üçü de olabilirdi. Geçiyorum. Dönüşümler hemen. Dönüşüm yapıyorum. Sinüs, sinüs olarak kalsın. O yüzden 180'i kullanıyorum. 180 artı 60'tan sinüs 60. Üçüncü bölgede eksi. 210. Kosinüs 210. Kosinüsü dönüştürmek istiyorum. Sinüse dönüştürmek istiyorum. 270'i kullandım. Sinüs 60. Üçüncü bölgede olduğu için eksi. Kotanjant 210. Değiştirmek istiyorum. Tanjanta dönüştürmek istiyorum. O yüzden 270'i kullanıyorum. 60. Üçüncü bölgede olduğu için artı. Tanjant eksi 240. Bir kere eksiği kusacak bu dışarıya. Eksiği dışarıya kustum. 240, 180'i kullanıyorum. Kimliğini değiştirmek istemediğim için. 180'i kullanıyorum. 60. Tanjant 60. Nerede bu? Üçüncü bölgede. Eksiği dışarıya attığım için artık tanjant 240 olarak düşünüyorum. Üçüncü bölgede artı. Cevap şuradan 1 geldi. Şuradan eksi 1 geldi. Sonuç.
Ela Keskin kim?
Hocam ismimi ayarlayamadım da ben Sudan.
Ha. <laughs> Tamam. Tamam peki Sude'ciğim. Geç kaldım bu arada. Peki şu ABC üçgeninde şunlar. Şimdi ABC üçgen olduğuna göre A artı B artı C açıları 180 derecedir. O halde şu üst tarafa bakar mısınız? Tanjant A artı B artı C artı A artı C. Yani şöyle diyebilirim. 180 artı A artı C. Şöyle diyebilirim aslında. 180 artı A artı C. O zaman kimlik değiştirmeden tanjant A artı C'dir. 180'i kullandığı için. Ve 180 artı 3.
O da tanjant B'ye eşit değil mi hocam?
bölgede olduğu için. Nasıl?
O da tanjant B'ye eşit olmaz mı?
Tanjant B'ye de eşit olur ama aşağı tarafta zaten şu olduğu için hiç uğraşmadım. Zaten birbirini götürecek dedim.
Tamam hocam.
Bu arada tanjant B değil, eksi tanjant B. 180'e tamamladığı için ikinci bölgede kalıyor. Sinüs 10 şuysa bilmem ne.
Tamam hocam.
Şimdi sinüs 190. Kimliğini değiştirmek istemiyorum. Yine sinüs kalsın. O zaman 180 artı 10. 180 artı 10'dan sin 10. Üçüncü bölge olduğu için eksi. Artı kosinüs 350. 360'ı kullansam kos 10'dur. 360'ı kullansam bakın şurası. 360'ı kullansam kos 10. Dördüncü bölgede olduğu için artı kos kare 10. Eksi 1. Şöyle oldu. Şimdi kos 10 da sin 80'e eşit. Ya da sin kare 10 artı kos kare 10 1'dir. Özdeşliğimize göre. Sin 10'un değeri P olduğuna göre o zaman kos kare 10 1 eksi P karedir. İşte şurası 1 eksi P kare. Şurada eksi 1 var. Şurada da eksi P var. Cevap şu birler birbirini götürdü. Eksi P kare eksi 1. Öyle mi geldi? Evet. Eksi P parantezinde eksi P kare eksi P. Eksi P parantezinde P artı 1. Şimdi çıkmış oldu.
25 tane birim kareden oluşmuş ve alfa ve beta açıları verilmiş. Buna göre bilmem ne. Şimdi <coughs> beta açısına bakın. Beta açısını takip edin. Şuraya teta diyorum. Beta ile teta'nın toplamı 180. O zaman ben tanjant beta'nın yerine tanjant 180'e tamamladığı için birbirini tanjant teta diyebilirim ama eksi. Çünkü ikinci bölge bakın. Beta ikinci bölge açısı. Yani 90'dan büyük. Tanjant beta'nın yerine eksi tanjant teta. Çünkü tanjant teta'yı da bu arada tanıyorum. Karşı bölü komşudan 2. Alfa içinde şu açıyı düşünün. Gamma diyorum şöyle. Alfayı yukarı doğru dikerseniz onun adı da gamma. Gamma ile alfanın toplamı 180. Alfa ile gama'nın toplamı 180. Bu aynı zamanda şuraya da eşit bak. Gamma açısı. Yöndeş olduğu için. O halde ben kotanjant alfanın yerine kotanjant gamma diyebilirim. Birbirini 180'e tamamladığı için. Ama ikinci bölgede olduğu için eksi. Kotanjant gamma komşu bölü karşı 4 bölü 5. Ama eksi. Cevap 14 bölü 5 mi yapıyor? Eksi 14 bölü 5. Eksi 14 bölü 5. 2.8. Var mı burada sıkıntı? Birbirini 180'e tamamladıkları için direkt kimliğini değiştirmeden eşitledim. Sıralayınız. Sinüs 310 A açısı. 310. Kimliği değiştirmek istemiyorum. O yüzden 360'ı kullanıyorum. 360'ı kullanırsam sin 50. Sinüs 50. Dördüncü bölgede olduğu için eksi. Kosinüs kimliğini değiştirmek istiyorum. Sinüse dönüştürmek istiyorum. Hepsi sinde kalsın çünkü. Kosinüs 250. 270'i kullanırsam sin 20'dir. Üçüncü bölgede olduğu için eksi. Tanjant 110. 180'i kullanırsam tanjant 70. İkinci bölgede olduğu için eksi. Sinüs ve tanjanta girdikten sonra zaten sinüsler kendi içinde sıralayın ama eksileri düşünün bu arada. Normalde bakın eksileri olmasaydı B küçüktür A 20'ye 50. Tanjant 70 bunların hepsinden büyüktü. Şöyleydi. Eksi olmasaydı. Eksi olduğu zaman tam tersi cevap olacaktır. Eksi olduğu için.
Ben eksilerde de bu şekilde yapıyorum bu arada. Yani önce artıya göre sıralıyorum. Eksi olursa diyorum tam tersi olacak diyorum. Daha kolay geliyor. Odanın kapısı alfa kadar açıldığında şekilde bir üçgen oluşmuş diyor. Menteşeler, kapı çerçevesi mevzu anlaşıldı herhalde. Alfa nerede bu arada? Alfa herhalde şurayı kastediyor. Aynı zamanda şurası. Alfa kadar açıldığında. E, D, F zaten öyle yazmış ha. Şurayı yazmış zaten. DEF açısı DEF. Nerede DEF? Şura. DEF açısı 5 pi bölü 12. Şurası. 5 pi bölü 12. Pi demek 180. 180'i 12'ye bölsek 15. 5 kere 15 75 dereceymiş burası. Şurası 75 derece. E kotanjant alfa çarpı sinüs alfanın değeri nedir? Kotanjant alfa çarpı sinüs alfanın değeri nedir? Şu açıya ilişkin bir fikrimiz yok. Onu nasıl yapalım? Kotanjant alfa çarpı sinüs alfa.
Hocam.
Şöyle diyelim, bir saniye özür dilerim Buracığım. Ya da Akın sendin herhalde. Şuraya bir alayım. Şurası 75 derece. Şurası alfa derece. Şöyle bir dik çıksam. Şöyle yapsam. 5 pi bölü 12, 180 12'ye böldük. 15, 75 doğru. 75 derece yapıyor. Kotanjant alfa şu anda nedir? Kotanjant alfa. İsimlendireyim şurayı bir. AB diyeyim. Kotanjant alfa dediğimiz A bölü B. Komşu bölü karşı. Sinüs alfa dediğim ne? Karşı bölü hipotenüs B bölü C. O zaman A bölü C'yi soruyor adam bize. A bölü C'yi soruyor. Ne alaka? Kapının ağırlığı.
Hocam direkt kosinüs alfayı yapamaz mıyız? Çünkü kotanjant alfa ile sinüs alfanın çarpımı sadeleştirirsek kosinüs alfa çıkar.
Kosinüs alfa da A bölü C'yi getiriyor zaten. Komşu bölü hipotenüsten. Onu bulduk zaten.
Evet.
Ama A değerine ilişkin bilgimiz yok bizim. Ve şu 75 dereceyi hiç kullanamadık. Acaba şeyi mi yanlış verdi? D, E, F, D, E, F. Evet orası.
EDF alfa. Şuranın 90 falan diyor mu acaba? Ama dese şıklar zaten tanıdık açı gelir. Vallahi bilemiyorum. Bilemiyorum arkadaşlar. Bakayım buna bir. Şu açıya ilişkin çünkü bir bilgi yok.
Çözümünden bakalım mı hocam?
Bakarız. Sonra bakarız.
Çözümünden bakalım mı?
Çözümleri var mı bunların?
Hocam YouTube kanalı var. Acil Matematik Ara Sınıf diye tek tek çözüyorlar.
He.
Sizin anlattığınız gibi anlatıyorlar sayfaları.
Anladım. Tamam. Sonra bakalım ona. Ben dersten sonra da bakarım tekrar. Vakit harcamayacağım. Çözümünü size gruptan atarım. Ya da siz oradan bakarsınız. Geçiyorum. Burada bir tıkandık bir yerden. Niye bilmiyorum. Şuraya geldim. X artı Y şu. Y'nin değeri, kotanjant değeri şu. 17x 18y. Şuraya odaklanıyorum ben. Sinüs 17x artı 17y artı y desem olur. Herhalde ki. X artı y'nin değeri pi bölü 17 olduğu için şurası. Yani aslında adam bizden sinüs pi artı y demiş. Sinüs pi artı y de sinüs y'dir. 180 artı 180 artı 3. bölgede olduğu için eksi sinüs y. Verilene bakalım. Şurada bir bilgi verilmiş. Hemen bir dik üçgen. Y kotanjantı 2 bölü 5. Komşunun karşıya oranı 2 bölü 5. O zaman şurası kök 29. Sinüsü de 5 bölü kök 29. Ama eksi. Sinüs y karşı. X dar açı. Tamam. Sinüs 270 şurası. 270. Bakın tekrar 90, 180 ve 270'ler için. 90 ve 270 sinüsün mahallesi. 90 ve 270 sinüsün mahallesi. 90 sinüsün en büyük değeri artı 1. 270 sinüsün en küçük değeri eksi 1. Sinüs burada en büyük ve en küçük değerini alır demiştik. Şu 180 360 da kosinüsün mahallesiydi. Kosinüs 0 1'di. Kosinüs 180 eksi 1'di. Burası da onun mahallesiydi çünkü. Oradan hatırlıyoruz. Sinüs 270 eksi 1'dir. 3 kere eksi 1 kere. Sinüs 90 artı x kosinüs x'tir. Sinüs 90 artı x kimliğini değiştirdim. Kosinüs x'tir. Kosinüs x eşittir. Kosinüs pi. Kosinüs pi 180 derece. Kosinüsün kendi çöplüğü bakın. Kosinüsün kendi çöplüğü eksi 1. En küçük değerini alıyordu. Şöyle. O halde cos x eşittir. Ne oldu? 1 bölü 3. Kosinüsü 1 bölü 3'müş.
Sekantı soruyor. Sekant ne demekti? Sekant 1 bölü kosinüstü. O zaman 3'tür. Bu sorumuza baktık. Eyvah eyvah eyvah. İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgense şu açıları eşit. AB AC'ye eşit. O halde şu açıları eşit. Şöyle. 90 derece olduğunu düşündüğümüz zaman şu açıları da eşit. Şu açıyla şu açı da eşit. Şöyle. Onlar da birbirine eşit. AB AC 20 birim. Şuralar 20'şer. Şurası 7, şurası 9 bilmem ne. Şu hale gelmiş. Yukarıda verilenlere göre kosinüs alfanın değeri nedir diyor. Kosinüs alfanın değeri. Bu soruları toplam farklarla daha kolay çözeceğiz ama yani alfanın yerine şuraya x dersem kosinüs 2x deyip devam ettireceğim. Oraya girmeden geçen derste de vardı yine bir şeyli soru. Çözümünü hatta atmıştım. Biraz da uzun çıkıyordu. Ama toplam farkla çok pratik buluyoruz. Şimdi bunu nasıl yapacağız ona bakalım. Bu bir ikizkenar üçgen ise 7'ye 9 verildiğine göre kosinüs alfa. Alfayı bir dik üçgene atmam lazım. 7. Şimdi şöyle bir ikizkenar üçgen ama şu şekilde duruyor. Şöyle. Orta nokta şöyle. Bu üçgenler benzer. Bu üçgenler benzer. 7'ye 9 ise şurası 7K olsa şurası 9K. 7K 9K. Kosinüs alfanın değeri. Oradan daha başka ne yapacağız? Bilmiyorum. Burada da aklıma bir şey gelmiyor. Burada da aklıma bir şey gelmiyor. Kosinüs alfa.
Hocam kitap bayağı bir zor.
Yani yarım açıdan kosinüs alfa eşittir kosinüs 2x. Ama eksilisi. Kosinüs x'i buradan bulurum. Yarım açıdan girerim kos kare eksi sin kareden.
Neyse buna da bakacağım. 2. 2 oldu. Bugün iyi gidiyorsun. Koordinatlar verilmiş. A'nın koordinatı cos 110, sin 110. Hangileri doğrudur diyor. Ha, doğrudur. Şimdi 90, 20 daha 110. Şimdi bakın şunun yatay bileşeni şurası daima bize kosinüsü verir. Ama şu açının kosinüs değeri 110. 110 derecenin kosinüsü bizim için önemli. X bileşenini verir. X bileşeni. Y bileşeni de sinüsünü verir. Şurası kosinüstür, şurası sinüstür. Kosinüs 110, sinüs 110 doğrudur. İkisi de doğrudur. 290, 220. Şimdi şunlar da esas ölçülere giriyorum bakın. Kosinüs 110 aynı zamanda 90'ı kullanırsak sinüs 20'ye eşit. İkinci bölgede olduğu için eksi. Sinüs 110 da kosinüs 20'ye eşit. İkinci bölgede olduğu için artı. Bunu böyle de yazabilirim. O zaman şu üçüncü de doğru bakın. Şöyle. Şu ikisi de doğru. Bunun tam karşısı. Tam karşısı ne demek? Şurası 20 derece demek. O zaman 270, 20 daha 290. Bu da 290 derecede. O zaman buna da ben kosinüs 290, sinüs 290 diyebilirim. Şurası kosinüs 290, şurası sinüs 290 diyebilirim. Üçü de doğru olacaktır. Tamam herhalde. Hümeyra da daha yeni geliyor. Evet. İkinci teste geçmeden önce